Sayın Başkan, çok değerli il başkanım, sevgili belediye başkanlarım, çok değerli ilçe başkanlarım, il genel meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, Cumhuriyet Halk Partimizin inşallah muhalefetteki Erzincan'da son kongresine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kolay değil. Tam 52 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yapıyorum. 52 yıl. Siyasetin her kademesinde görev aldım. Karşınızda Gençlik Kolu Başkanı var, ilçe başkanı var, il başkanı var. Karşınızda Büyükşehir Belediyesi 77-80 dönemi Genel Sekreter Yardımcısı var. Karşınızda SODEP'i kuran, SHP ile birleşen Türkiye'nin o dönemde en genç milletvekili var. Karşınızda Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi var. Karşınızda KİT Komisyonu'nda, İçişleri Komisyonu'nda, Milli Savunma Komisyonu'nda, Plan Bütçe Komisyonu'nda, sayısız komisyonlarda görev almış bir evladınız var. Karşınızda Türkiye'nin 48 tane vilayetinden büyük Şişli ilçesinde bir sene değil, iki sene değil, üç sene değil, dört sene değil, altı sene değil, sekiz sene değil, 10 sene değil, 11 sene değil, 12 sene değil, 13 sene değil, 14 sene değil, 15 sene görev yapan Erzincanlı bir hemşerimiz var. Şunu bilmenizi istiyorum ki karşınızda 2014 yılında Genel Başkanım, daimi Genel Başkanım, gönlümden hiçbir zaman gitmeyecek. Acısı varsa acısındayım, kaderi varsa kaderindeyim, dar günü varsa yanındayım. Karşınızda Piromuzun, Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanımızın O dönemde Büyükşehir'e aday yaptığı bir arkadaşımız var. Ben Büyükşehir'e aday oldum. 0, 3 onda 4 oyla seçimi kaybettim. Ama karşıma o dönemde HDP'den en güçlü aday rahmetli Sırrı Süreyya Önder çıktı. Hiç önemli değil. Geriye hiçbir zaman için bakmam. Benim hayatım şudur. O arada tabii Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'nı 20 oyla kaybetti. 20 oyla. Demokrasiye inananlar, Hakan Bey, seçim sandığına hiçbir zaman küsmez. Demokrasilerde görevler gelip geçicidir. Demokraside insanlar gücünü bulunduğu koltuktan almayacak. İnsanlar gücünü kendi kişiliğinden alacak. Bu mücadele benim mücadelem değil. Bu mücadele demokrasi mücadelesi. Bu mücadele hakkın gücünü halkın gücüyle birleştirebilmek. Bu mücadele Silivri zindanlarında yatan Ekrem İmamoğlu'nun hakkını, özgürlüğünü tekrar kazandırma mücadelesi. Ancak şunu bilmenizi isterim. AK Parti gidici, Cumhuriyet Halk Partimiz gelicidir. 1977 yılı Gençlik Kolları Başkanı Karaoğlan var. Ne ezen, ne ezilen, insanca, hakça düzen. O dönemde Bülent Ecevit var. Toprak işleyenin, su kullananın ve o tarihte %41 oy aldı. Ve geldi koalisyon ortağı oldu. O seçimden sonra tam 52 sene sonra Genel Başkanımız Özgür Özel'in önderliğinde 52 sene sonra Cumhuriyet Halk Partisi Ecevit'in aldığı o başarıyı yakaladı. O zaman ne yapacağız? Şu anda Ekrem İmamoğlu Başkan'ın ve Özgür Özel Başkan'ın önünü hep beraber açacağız. Şu andan itibaren armudun sapı, üzümün çöpü demeye gerek yok.
Hakkın gücünü halkın gücüyle birleştirenler siyasette var olacak. Halkın gücünü hakkın gücüyle birleştiremediğiniz süre içerisinde muvaffak olamazsınız. Ben isterdim ki bugün genel başkanımız bu kongrede olsun. Ama çeşitli nedenlerden dolayı olamadı. Ama genel başkanıma huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Can Erzincan'a iki kez geldi. 1,5 yılda iki kez geldi. Buradan Ekrem İmamoğlu başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Son toplantısını burada yaptı. Onurla yaptı, gururla yaptı. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. O karşılama için, o düzenleme için. Hakikaten var olasınız. İnşallah hak tecelli edecek. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kimse durduramaz. Ben tünelin ucundaki ışığı Konya'da gördüm. Tünelin ucundaki ışığı Trabzon'da gördüm. Rize'de gördüm. Bayburt'ta gördüm. Genel başkanımıza kadınlardan ve gençlerden büyük ilgi var. Ben tünelin ucundaki ışığı İzmir'de görmemin bir anlamı yok. İstanbul'da görmemin bir anlamı yok. Oralar zaten son derece güçlü olduğumuz yerler. Ve genel merkezden dostlarımız bana görev verdi. Dediler ki başkanım senden rica ediyoruz. Bir Konya'ya 2 gün önce, 2 gün sonra. 2 gün önce gittim. Baktım şehirde nasıl bir hava esiyor. Cumhuriyet Halk Partisi havası nasıl esiyor? Özgür Özel havası nasıl esiyor? İnanın şehirde sessiz bir çoğunluk var. Ve o sessiz çoğunluk Özgür Özel diyor. O sessiz çoğunluk Cumhuriyet Halk Partisi diyor. Artık AK Parti yorulmuş, heyecanı kalmamış. Ne diyoruz Can Erzincan Kongresi'nden? Yar saçların lüle lüle, AK Parti sana güle güle. O nedenle yapmamız gereken olay şu. Değerli arkadaşlar bakın. Çoğu gitti, azı kaldı. Gece bitti, artık şafak söktü. AK Parti dünkü gazete. AK Parti'yi kimse okumaz artık. AK Parti dünkü gazete. AK Parti'yi kimse okumaz. AK Parti gelecekte tarihteki yerini alır. Bakın, dünyada iki tane siyasi parti var. Bir tanesi Alman Sosyal Demokratları.
Elma ağacı.
Aa, bizimki de elma. Zehra gidiyor ya. Çok güzel değil mi? Ne güzelmiş.
Ağacın ismi ne olsun? İsim koyalım mı ağaca?
Evet. Yıldızlar ağacı.
Yıldızlar ağacı. Tamam.
Yıldızlar ağacı.
Yıldızlar ağacı sizin ağacınız.
Dünya Gıda Günü'nde biz bugünün farkında olalım. Gıdalarımızın ne kadar önemli olduğunun farkında olalım. Sizlerden benim küçük bir ricam olacak. Lütfen gıdalarımızı israf etmeyelim, oldu mu?
Olur.
Çünkü bakın ne kadar zor şartlarda yetiştiriliyor. Bunu burada göreceksiniz. Şimdi birazdan evet bu çukurları abileriniz açtılar sizler için. Siz yorulmayın, zahmet etmeyin diye. Ama şimdi hep birlikte bu fidanları dikeceğiz. Çukurları kapatacağız. Doğru mu?
Evet.
Sonra da bu ağaçların bize meyve vermesini bekleyeceğiz. Sonra o meyveleri toplayacağız. Birkaç sene sonra biz yine geleceğiz, sizin ağaçlarınızı budayacağız ki biraz daha fazla meyve verebilsinler. Tamam mı? Bu okul burada devam ettiği sürece, sizin gibi böyle gençler burada okumaya devam ettiği sürece eğer bu ağaçlara bakarlarsa bu ağaçlar yıllar yılı onlara belki 20-25 sene meyve verecek.
Kirliçay Kanyonu'ndayız. Uzunluğu bilinmiyor şu an için. Çünkü burayı geçen ilk Türk kanyon ekibi olacağız. Geçebilirsek, bitirebilirsek. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Yavuz abi iyi misin? Kaç metre burası? 15.
Çok güzel.
Kaptanı bak o öbür.